S25 ailesinin en yeni ve en ince üyesi saat 3 gibi tanıtıldı. Fakat ben o saatlerde takdir edersiniz ki uyuyordum. Ne mutlu bize ki dün yine aşağı yukarı bu saatlerde Samsung'un davetiyle telefonu ilk defa görme şansına eriştik. Eğer siz de S25'inizin olduğundan daha ince gözükmesini ve yaz diye biri aradığında daha büyük bir özgüvenle telefonu açmasını istiyorsanız belki de bu video tam olarak size göre. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Bu bir inceleme videosu değil. Telefonda gerçekten çok kısıtlı vaktimiz vardı ve telefonda aslında sadece ilk izlenim oluşturacak kadar vakit geçirebildik. Dolayısıyla ben bu telefonda hem bildiklerimden bahsedeceğim, toplantıda aldığım şu notlardan bahsedeceğim. Hem de telefonla alakalı ilk izlenimlerimi anlatacağım size. O yüzden fazla vakit kaybetmeden başlayalım. Aslına bakarsanız S25 Edge birazcık geç kaldı diyebiliriz. Çünkü S25 serisi zaten çıkalı bir hayli zaman oldu. Ve hatta Mobil Dünya Kongresi'nde S25'lerin tanıtıldığı standda arka planda S25 Edge'i de görebiliyorduk. Fakat bununla alakalı ekstra bir açıklama yapılmamıştı. Tabii ki bazı gazeteciler bunun farklı bir telefon olduğunu fark edip onun fotoğrafını ekstra çekip yayınlamışlardı zamanında. Dolayısıyla o zamandan beri bu telefon hakkında bir haber bekliyorduk. Artık bu hafta telefonu görebildik ve yakın zamanda da Türkiye'de stoklarda olacak. Tabii ki birçok kişinin aklına bu telefon ilk gösterildiğinde gelen soru muhtemelen bu telefonun nereye konumlanacağıydı. Ve Samsung bu telefonu S25 ve S25 Plus'tan sonraya, S25 Ultra'dansa öne koymayı tercih etti. Yani bazı modellerden bir tık yukarı çıkıyorsunuz ama Ultra'ya kadar da gitmiyorsunuz. Dolayısıyla telefonun özellikleri de aslında tam olarak bunu yansıtıyor. Ultra'daki titanyum gövdeyi S25 Edge'de de görebiliyoruz. Çünkü telefon ince olduğu için olabildiğince koruma sağlamak istemişler. Telefonun arka tarafına baktığınızda Gorilla Glass Victus 2'yi görüyorsunuz. Hemen yan tarafında da bir küçük kamera adası bizleri karşılıyor. Kameralara ayrıca geleceğim. Telefonun önüne geldiğimizde de yine Gorilla Glass'ın Ceramic 2 isimli yeni camını görebilmek mümkün. Camı alıp kırma şansımız olmadı ama söylenenler doğruysa böylesine ince bir telefonda böyle güçlü bir camın kullanılması bence gerçekten doğru bir tercih. S25 Edge'in Ultra'dan aldığı şeylerden birisi de buz mavisi rengi. Fakat ekrana bakıyorsanız bunu göremiyorsunuz. Çünkü benim çekim yaptığım odada bu renkten yoktu. Ben size sadece gece siyahı ve gümüş renklerini gösteriyorum. Gümüş renk açıkçası çok güzel duruyor ama siyah tercih etmek isterseniz de tabii ki siyah renkte mevcut. Telefonun Ultra'dan aldığı bir diğer özellik ise ana kamerası. S25 Edge'in de ana kamerası 200 megapiksellik bir sensöre sahip. Bu sensörün hemen yukarısına baktığımızda da 12 megapiksellik ultra geniş açıyı görebiliyoruz. Tabii ki telefonun boyutları gerçekten çok ince olduğu için bazı şeyleri telefonun içine koymakta Samsung zorlanmış. Bunlardan bir tanesi telefoto kamera. Ultra'da gördüğümüz bu periskopik telefoto kamerayı burada göremiyoruz, telefonun içindeki yer eksikliğinden dolayı. Bir diğer yere bağlı olarak telefonun içine koyamadıkları, daha doğrusu koyamadıkları demeyeyim de az koydukları şey de telefonun bataryası. Telefonun bataryası da 3900 mAh. 3900 mAh birazcık eskiyi düşündüğümüzde aslında çok büyük bir bataryaymış gibi gelebilir kulağa. Fakat günümüz uygulamaları artık devamlı internete bağlı. Devamlı bir şeyler yapıp arka planda devamlı enerji harcıyorlar. Dolayısıyla benim en çok tereddüt ettiğim konulardan biri muhtemelen bu telefonun batarya performansı olur. Tabii ki denemeden bilemeyiz. Bunlar sadece kağıt üstünde konuştuğumuz şeyler.
Fakat 3900 mAh çok yüksek bir kapasite değil. Karşılaştırma yapmak gerekirse telefonla aynı boyda olan, bu arada telefonun ekranı da S25 Plus'taki 6.7 inçlik 120 Hz ve 1440p ekranla birebir aynı. Dolayısıyla aynı boydaki S25 Plus'la karşılaştırdığımızda S25 Plus'ta 4900 mAh'lik bir batarya bulunuyor. Bu da kabaca bir oranlama yaptığınızda %20 daha az bir batarya gibi düşünülebilir. Ayrıca bu telefondan bekleyeceğiniz gibi bütün Galaxy AI özellikleri bu telefonda da çalışıyor. Bunu başarmak için de serinin geri kalanında olduğu gibi Snapdragon 8 Elite for Galaxy işlemciyi bu telefonda da kullanmışlar. Bu işlemci sizin de bildiğiniz gibi şimdiye kadar Galaxy S serisinde kullanılan en güçlü işlemci ve Qualcomm'un Samsung'a özel yaptığı bir takım iyileştirmeleri içeriyor. O yüzden sonundaki bu For Galaxy, yani Galaxy için takısını görebiliyorsunuz. Bu da Samsung telefonların diğer 8 Elite kullanan işlemcilere göre biraz daha iyi performans göstermesine yardımcı oluyor. Bu da gerçekten güzel. Batarya kısmını bitirmeden de bu telefonun 25 Watt hızlı şarjla şarj olabildiğini söyleyelim. Aynı zamanda 15 Watt kablosuz şarj da mevcut. Evet, telefonu bu kadar ince yaptığınızda feragat etmeniz gereken bazı şeyler olduğu bence kesin. Bunlardan zaten bir tanesi az önce söylediğimiz telefoto kamera, bir tanesi de bataryanın daha düşük kapasite olması. Fakat benim bu telefonda asıl test etmek istediğim şey bu incelikte bir telefonda, hatta net olmak gerekirse 5.8 milimetre incelikteki bir telefonda test etmek istediğim şeylerden biri bu telefonun soğutma performansı. Çünkü artık dediğim gibi işlemciler çok fazla güçlendi. Ekranlar çok fazla güçlendi. 120 Hz ekranlar kullanıyoruz ve işlemci bu ekranlara görüntü üretebilmek için devamlı çalışıyor. Samsung burada bir katı ısıl arayüz malzemesi kullandığını ve telefonun soğutma performansının oldukça iyi olduğunu söyledi. Fakat tabii ki bunu test etmek için vaktimiz olmadı. Bunu muhtemelen telefon elimize geldiğinde deneyebilme şansımız olacak. Zaten telefonun ne kadar ince olduğunu şu an ekranda da görüyorsunuz. Açılmış bir Galaxy Z Fold 6 ile yan yana koyduğumuzda aşağı yukarı aynı kalınlıkta olduğunu, hatta Z Fold 6'nın bir miktar daha kalın olduğunu söyleyebiliriz. Bu telefon 5.8, Z Fold 6 yanlış hatırlamıyorsam 5.9 milimetre bir kalınlığı var. Yani evet, çok büyük bir fark yok fakat yine de bir fark var. Ve dürüst konuşmak gerekirse bu telefonu kullanırken telefon gerçekten çok iyi hissettiriyor. Çünkü birincisi bu kadar ince ve bu kadar güçlü bir telefon daha önce gördüğümüzü hatırlamıyorum. Bununla beraber telefonun inceliğine bağlı olarak aslında içinden çıkardıkları ya da eksilttikleri negatif şeyleri söyledim ama artı tarafına bakmak gerekirse telefon gerçekten çok hafif. Peki ne kadar hafif diyecek olursanız da telefon tam 163 gram. Bu boyda bir telefonun bu kadar hafif olması aslında telefonu elinize aldığınızda telefonun ne kadar farklı olduğunu ilk seferden size hissettiriyor. Fakat Türkiye'de yaşıyoruz. Telefon fiyatları belli. Muhtemelen siz telefonu aldığınız gibi üzerine bir kılıf takarsanız bu telefonu Herhangi bir Galaxy telefonu kılıfsız kullanıyormuş gibi de kullanmaya devam edebilirsiniz. Ayrıca telefonun içinde Snapdragon 8 Elite'in yanında 12 GB RAM ve 256 ya da 512 GB dahili hafıza seçeneği bulunuyor. Peki böyle bir telefonu kim istedi? Birazcık da bundan bahsedelim. Çünkü gelecek yorumları tahmin edebiliyorum. İnsanlar telefonların daha kalın olmasından çok şikayetçi değiller. Telefonlar batarya ömrünü uzatabildiği ve daha iyi özellikler sunabildiği sürece, daha iyi bir dayanıklılık sunabildiği sürece aslında insanlar bundan çok fazla şikayet etmiyor ki S25 Ultra ve diğer S25 ailesinin üyeleri buna birer örnek. Çünkü bu telefonlar da çok ince değiller ve insanlar beğeniyor. Peki bu incelik nereden geliyor? Görünen o ki endüstriye de baktığımızda diğer markaların da bu ince telefonlar üzerinde çalıştığını görebiliyoruz. Bu hali hazırda katlanabilir telefon yapan firmaların zaten bunun yarısını yapıyoruz, neden bunu tek bir telefon haline getirmeyelim deme durumu da olabilir. Aynı zamanda Apple'ın da söylentiye göre bu yılın sonunda bu yarışa katılmasıyla diğer firmaları da körüklemiş olması olabilir. Fakat bunu ilk olarak gördüğümüz kadarıyla Samsung yaptı. Dolayısıyla diğer markaları geride bırakıp bu alandaki öncülüğü de Samsung'un devam ettireceğini söyleyebiliriz. Tıpkı katlanır telefonlarda olduğu gibi. Evet, diğer firmalar belki daha deneysel, daha çok görmediğimiz özelliklere sahip katlanır telefonlar yapabiliyor. Ama günün sonunda benim de günlük olarak kullandığım Z Fold 6 bence katlanır telefonların şu an en üst seviyesinde yer alıyor. Çünkü gerek yazılımı, gerek donanımı, gerek kullanırken yaşadığınız deneyim üzerinden bu telefon gerçekten katlanabilir telefonların şimdiye kadar üretilmiş en iyi hali. Dolayısıyla ben Samsung'un burada da öncülük etmek isteyeceğini düşünüyorum ve ilk telefon olarak bence hiç de kötü bir telefon değil. Bir de bence Samsung'un burada yaptığı en iyi şeylerden biri aslında Ultra'daki malzeme kalitesini alıyor. Plus'taki ekranı alıyor, diğer serinin tamamında bulunan çipi alıyor ve size Ultra'dan biraz aşağıda, Plus'tan biraz yukarıda bir telefon sunabiliyor. Yine fiyat olarak da Plus ve Ultra'nın arasında bir fiyata. Böyle baktığınızda aslında Ultra'dan çok bir şey kaybetmeden fakat Plus'tan da fazlasını kazanarak bu ikisinin ortasında bir telefon kullanmış oluyorsunuz aynı işlemciyle. Ve dürüst konuşmak gerekirse Apple'ın bence bunu yapması biraz daha zor. Çünkü Apple'ın her zaman Pro telefonları ve Pro olmayan telefonları arasında kesin bir ayrım oluyor. Bu yüzden de Apple da bunu yaparsa yine daha ayrı bir telefon olarak konumlandıracağını düşünüyorum. Yani Pro olmayacaktır, düz telefonda olmayacaktır ama muhtemelen Pro telefon olmadığı için Pro telefonların özelliklerini de yüksek ihtimalle içermeyecektir diye tahmin ediyorum. Bu tabii ki yıl sonunda telefon çıktığında tekrar konuşuyor olacağız. Fakat Samsung'un burada yaptığı şey bence gerçekten önemli. Peki siz bu telefon hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu da yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Çünkü eğer daha eski bir Samsung telefondan geliyorsanız ve Ultra gibi kalın ve daha kaba diyeceğim ama yanlış anlamayın. Yani boyut itibariyle daha büyük bir telefona geçmeye niyetiniz yoksa S25 Edge sizin için burada gerçekten doğru bir tercih olabilir. Dolayısıyla ben sizin de görüşünüzü merak ediyorum. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse videoya bir beğeni bırakmayı, aşağıya yorumunuzu belirtmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.